Dünyadan Türkiye'de her hafta ülkemizle ilgili dış basında yazılanları, konuşulanları sizinle paylaşıyoruz. Bu hafta yine öne çıkan başlıkları sizler için derledik. İlk dosyamız tüm Türkiye'nin heyecanla beklediği yerel seçimler olacak. Dünya medyası her zaman olduğu gibi Türkiye seçimlerini yakından takip ediyor. Birazdan bakacağız. İkinci dosyamızsa yüzyıllardır büyük güçlerin rekabet bölgesi olan Afrika kıtası olacak. Afrika'daki dengeler son dönemde hızlı bir şekilde değişiyor. Türkiye'nin kıtadaki varlığı ise hızla artıyor. Afrika'daki Türkiye varlığı özellikle Batı ülkeleri tarafından ilgiyle takip ediliyor. Birazdan Afrika'ya güç mücadelelerinin yaşandığı bölgelere gideceğiz. Son dönem Türkiye ve Irak arasında gerçekleşen diplomasi trafiği geçtiğimiz hafta çok daha fazla yoğunlaştı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın geçtiğimiz hafta Irak'taydı. Türkiye ile ilgili en çok konuşulan konulardan bir diğeri ise arabuluculuk hamleleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna Savaşı'nda arabulucu olarak öne çıkması yeni umutları beraberinde getiriyor. Erdoğan'ın savaşı bitirme çabaları özellikle Ukrayna basını tarafından sıkı bir şekilde takip ediliyor. Türkiye'nin gelişen milli savunma sanayisi dünya medyasının dikkatinden hiç kaçmıyor. Hemen hemen her hafta yüzlerce makale Türkiye'nin askeri ihracatı ve savunma sanayisiyle ilgili yayınlanıyor. Birazdan bakacağız. iki bin yirmi üç yılında ülkemizde gerçekleşen genel seçimler yabancı medyanın gündeminden hiç düşmemiş, sayısız makale ve analiz yayınlanmıştı. otuz bir Mart Türkiye yerel seçimine sayılı günler kala dünya basını ne konuşuyor sizin için taradık. Amerika merkezli Foreign Policy dergisi otuz bir Mart yerel seçimleriyle ilgili yayınladığı analizin başlığını "Yerel seçimler yakında Türkiye'nin geleceğini belirleyecek" şeklinde seçti. AK Parti'nin İstanbul ve Ankara gibi en büyük şehirlerini geri kazanması halinde Türk siyasetinde büyük değişimlerin yaşanabileceği belirtilen analizde Erdoğan'ın siyasi kariyerinin devamı için bu seçimin önemine vurgu yapıldı. Yerel seçimlerde elde edilecek başarının Erdoğan'a gücünü pekiştirme fırsatı vereceği belirtilen makalede Erdoğan'ın yerel seçimlerdeki başarısını kullanarak yeni bir anayasa reformu yapma fırsatını elde edebileceği öne sürüldü. AK Parti'nin kazanmasının iki temel sebebe bağlı olduğundan söz edilen makalede muhalefet partilerinin beceriksizliği ve Erdoğan faktörünün etkilerinden söz edildi. Foreign Policy makalesinde Erdoğan başka bir seçim dönemini kazanmaya odaklanmış gibi görünüyor. Muhalefet de seçimi Erdoğan'a vermeye hazır yorumları yer aldı. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli The National News sitesine yazan David Lapesca, Türkiye'de gerçekleşecek yerel seçimlere yönelik bir analiz kaleme aldı. Lapesca analizinde Ekrem İmamoğlu'na yoğunlaştı. İstanbul'un süperstarı Ekrem İmamoğlu'nun yükselişi ve olası düşüşü başlıklı analizde Mart ayında yapılacak olan seçimlerin İmamoğlu'nun siyasi kariyerini belirleyeceği fikri öne sürüldü.
İmamoğlu'nun iki bin on dokuzda İstanbul'u kazanarak muhalefetin yeni nesil lideri olarak ortaya çıktığına dikkat çeken Lapesca, önümüzdeki seçim yarışında İmamoğlu'nun handikaplarını sıraladı. C H P Başkanı Özgür Özel'in denenmemiş bir başkan olmasının olumsuz etki yaratabileceği savunulan analizde, C H P'deki iç çekişmelerin ve bölünmüş bir muhalefetin seçimlerde İmamoğlu aleyhine işleyeceği belirtildi. Yüzyıllardır büyük güçlerin rekabet bölgesi olan Afrika'ya geçelim. France yirmi dört, Fransa'nın Sahel bölgesinden zorla çekilmesinin ardından bölgede yaşanan rekabete dikkat çekti. Makale, Türkiye, İran ve Fas, Afrika'nın Sahel bölgesinde nüfus kazanmak için yarışıyor başlığıyla yayınlandı. Sahel'de Fas'ın ekonomik gelişimine dikkat çekilen analizde Fas Kralı dördüncü Muhammed'in Sahel ülkelerindeki altyapının iyileştirilmesine ve bu ülkelerin bölgede mevcut ulaşım ve iletişim ağlarına bağlanmasına yardımcı olma girişimleri hatırlatıldı. Bunun yanında İran'ın da bölgede enerji, kentsel planlama, inşaat ve yükseköğrenim alanlarında çeşitli işbirliği anlaşmaları imzaladığına dikkat çekildi. Fransız düşünce kuruluşu IRIS'in İran uzmanı ekonomist Thierry Coville bölgedeki rekabete ilişkin açıklamalarda bulundu. İranlılar onlarca anlaşma imzaladı ve bunların hiçbiri işe yaramıyor diye uyaran Coville, ne bu anlaşmaları desteklemek için ne de Türkiye ile ciddi bir şekilde rekabet edebilecek gerekli finansmana sahip değiller, dedi. Somali ile Türkiye arasında imzalanan savunma işbirliği anlaşması dünya medyasında çok konuşuldu ve konuşulmaya devam ediyor. Afrika siyaseti üzerine yayın yapan internet sitesi All Africa, Somali ile Türkiye arasında imzalanan savunma işbirliği anlaşmasının Birleşik Arap Emirlikleri'ni saf dışı bıraktığını yazdı. Analizde iki bin yirmi üç yılında Birleşik Arap Emirlikleri ve Somali hükümetleri arasında imzalanan geniş kapsamlı savunma anlaşmasının neden rafa kalktığı ve Somali'nin neden Türkiye'ye döndüğü değerlendirildi. Analizde Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan anlaşmanın Mogadişu'da kargaşaya sebep olduğu, çünkü parlamenterlerin anlaşmanın Somali egemenliğine aykırı olduğuna inandıkları yazıldı. Analize göre Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, iki bin yirmi üç Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan'ın kazanamayacağından endişe ederek bu anlaşmayı imzalamadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi kazanmasıyla Somali hükümetinin tekrardan Türkiye'ye yöneldiği ve Birleşik Arap Emirlikleri ile imzalanan anlaşmanın rafa kaldırıldığı belirtildi. iki bin yirmi üç seçimlerinde anketlerin Erdoğan'ın kaybedeceği yönünde çıkmasının Somali'de endişe yarattığı, militan gruplara karşı verilen mücadelede Erdoğan'ın gidebileceği endişesiyle Somali'nin Birleşik Arap Emirlikleri'ne yakınlaştığı vurgulandı. Somali'nin Türk muhalefetine olan güvensizliğine dikkat çekilen analizde Erdoğan'ın ayrılma ihtimali Somali'nin önemli bir destekçiden mahrum kalmasına sebep olabilirdi. Türk muhalefeti Afrika boynuzu gibi yerlerde bu kadar iddialı bir dış politika sürdürme ihtiyacı hissetmediğini, Doğu Afrika ülkesine para ve zaman harcamak gibi bir niyetinin olmadığını açıkça ifade etti. Yorumlarına yer verildi.
Son dönem Türkiye ve Irak arasında gerçekleşen diplomasi trafiği geçtiğimiz hafta çok daha fazla yoğunlaştı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın geçtiğimiz hafta Irak'taydı. Türkiye ve Irak makamlarının gerçekleştirdikleri ikinci güvenlik zirvesinin ardından P K K'nın iki ülke için ortak tehdit olarak tanımlanması ve Bağdat yönetiminin terör örgütü P K K'yı yasaklı örgüt ilan etmesi Türkiye'nin yıllardır sürdürdüğü terörle mücadelede tarihi bir adım oldu. Bloomberg, Türkiye ve Irak P K K ile güvenlik anlaşmasına ulaştı ve daha yakın ticari ilişkiler arıyor başlığıyla yayın yaparken iki ülkenin P K K konusunda yaptığı anlaşmanın dönüm noktası niteliğinde olduğunu yazdı. Kalkınma Yolu projesinde anlaşmaya varıldığına dikkat çeken Bloomberg, anlaşma komşuların petrol boru hattı anlaşmazlığını yeniden hayata geçirmeye çalıştığı dönemde geldi yorumunda bulundu. El Arab gazetesi gelişmeyi Irak Türkiye'nin P K K'ya karşı yürüttüğü savaşta aktif katılımın önünü açıyor başlığıyla verdi. Haberde Türkiye'nin Irak arenasına yoğun ilgisi ve Türk yetkililerinin Irak'a eşi benzeri görülmemiş yoğunluk ve sıklıkta ziyaret dalgası ve Iraklı yetkililerin Ankara'da kabulü Türkiye için uzun süredir devam eden sorunu çözüme kavuşturma temel hedefine hizmet eden olumlu sonuçlar verdi yorumu yapıldı. Haber kaynaklarının Türk kuvvetlerinin yakında bölgeye askeri harekat başlatmasını beklediği belirtilirken P K K liderlerinin de bu görüşe katıldıklarının altı çizildi. Türkiye-Irak görüşmelerinde terörle mücadele dışında Kalkınma Yolu projesi de gündemdeydi. Basra Körfezi'ndeki Büyük Fev Limanı'ndan başlayıp Irak'ın kuzeyine doğru devam ederek Türkiye'ye ulaşacak projenin bin iki yüz kilometre uzunluğunda demiryolu ve karayolu altyapısını içermesi planlanıyor. Bağdat Üniversitesi'nde siyaset bilimi profesörü olan İhsan El-Şemmari El-Hurra'ya konuştu. Kalkınma Yolu'nun Kuzey Irak'ta bir güvenlik ortamına ihtiyaç duyduğunu ve bu nedenle Türkiye'nin Sincar'la Türkiye-Irak sınırı arasında bu ortamı sağlaması konusunda mutabakat çerçevesinde bir anlaşmaya varılabileceğini de dikkate almak gerekiyor diyen Şemmari, güvenlik ortamının iki ülke içinde kazanımlar sağlayacağına dikkat çekti. El Arabi Mahmut Alluş imzalı analizde Türkiye, Irak ve yeni ilişkilerin karmaşıklığı başlığıyla yayınlanan haberde Türkiye'nin P K K'yı sınır şeridinde otuz kırk kilometre derinlikteki bir alandan çıkarmayı başarsa bile örgütün bölgedeki varlığının tamamen ortadan kalkmayacağı savunuldu. Bu açıdan değerlendirildiğinde örgütün Türkiye ile sınır bölgelerinde yeniden yayılmasının engellenmesi için iki ülkenin gelecekte de işbirliğine devam etmesi gerektiğine vurgu yapıldı. İran'ın Türkiye ve Irak yakınlaşmasından duyduğu endişeye değinen Alluş, Türkiye'nin Irak sathındaki kazanımlarının İran'ın Süleymaniye'deki nüfuzunu tehdit edeceği ölçüde İran'ın tepkisini çekecektir yorumunda bulundu. Yeni İpek Yolu olarak adlandırılan Kalkınma Yolu projesi Türkiye'ye ve Irak'a lojistik anlamda önemli avantajlar sağlayacağı gibi Avrupa'dan Körfez'e kadar milyonlarca insana katkı verecek. Körfez ülkelerini doğrudan Türkiye'ye bağlayacak olan proje İran'ı rahatsız eder mi?
Rus medyasından Rosbaltru, projenin İran'ın Basra Körfezi ve Suriye'ye erişimini zorlaştırabileceğini ve ekonomik çıkarlarına zarar vereceğini söylüyor. Analizde bu İran'ın emellerine doğrudan bir meydan okumadır deniyor. Rus analizine göre İran'ın projeye karşı çıkmasının en önemli kanıtı İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun Ocak ayında gerçekleştirdiği Erbil saldırısı. Saldırıda hayatını kaybeden Iraklı iş adamı Peşrev Dizey'nin kalkınma yolunun yapımında aktif rol almak isteyen ünlü bir isim olduğu hatırlatıldı. Analizde önümüzdeki günlerde gerçekleşmesi beklenen Erdoğan'ın Irak gezisine değinilirken gezinin büyük bir çatışma potansiyeli taşıdığı öne sürüldü. Şimdi ise Türkiye'nin arabuluculuk hamleleriyle ilgili çıkan değerlendirmelere geçelim. Ukrayna merkezli Fokus dergisi Türkiye'nin arabuluculuk faaliyetlerine mercek tuttu. Tatyana Katrichenko imzalı yazının başlığı ise şöyle: Erdoğan neden Rusya ile Ukrayna arasında yeniden müzakereci olmak istiyor? Analizde şöyle söylendi. Türkiye için temel görev Ukrayna ile Rusya arasında en azından bir nevi diyalog kurmaktır. Bu sebeple sadece Erdoğan değil, diğer Türk siyasetçiler de zaman zaman Ukrayna'nın Rusya Federasyonu ile müzakere zamanının geldiğini ima ediyor. Peki müzakere çağrıları sonuç vermezse ne olacak? Fokus'ta çıkan makale bu soruya da yanıt veriyor. Sonuçta Rusya ve Ukrayna'yı müzakere masasına getirmeye yönelik tüm girişimler başarısızlıkla sonuçlansa bile Erdoğan'a göre dünyadaki herkes Türkiye'nin bunu yapmaya çalıştığını bilecek. Yine Ukrayna merkezli Apostrof dergisinde Savaşı Durdurun başlıklı bir yazı yayınlandı. Bu yazının konusu da Türkiye'nin Ukrayna Savaşı'ndaki olası arabuluculuğu. Siyaset bilimci Viktor Nebozenko, Erdoğan'ın Rusya ve Ukrayna ile aynı anda kedi fare oyunu oynadığını yazdı. Devamında ise Türk yetkililer arasında özellikle Ukrayna ve Zelenski'nin faaliyetleriyle Türkiye'yi Rusya ile savaşa sürüklemeye çalıştığı yönünde bir görüş olduğunu biliyorum. Ama onlar bunu istemiyorlar. Kremlin'le ticaretten memnunlar. Türkiye tüm sandalyelere oturmak istiyor, dedi Ukraynalı siyaset bilimci. Rusya Devlet Başkanı Putin geçtiğimiz hafta yapılan seçimlerden açık ara birinci olarak çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rus mevkidaşı Putin'i yeniden seçilmesinden dolayı tebrik etti ve arabuluculuk teklifini tekrar gündeme getirdi. Erdoğan Putin'le yaptığı telefon görüşmesinde Türkiye'nin Ukrayna ile müzakere masasına dönmesi için kolaylaştırıcı rol oynamaya hazır olduğunu belirtti. Türkiye'nin gelişen milli savunma sanayisi dünya medyasının dikkatinden hiç kaçmıyor. Hemen hemen her hafta yüzlerce makale Türkiye'nin askeri ihracatı ve savunma sanayisiyle ilgili yayınlanıyor. Bayraktar T B iki SİHA'ları geçtiğimiz hafta Maldivler yolundaydı. Maldivlerin Hindistan'la yaşadığı gerginlik son dönemde artarken bu satışın yapılması son derece kritik oldu. A B D merkezli Politics Today gazetesi bu ihracatın Türkiye ve Maldivler arasında imzalanan ikili anlaşmanın bir parçası olduğunu yazdı. Satışın gerçekleşmesinin bölgedeki gerilimin arttığı bir dönemde Maldiv Silahlı Kuvvetleri'nin güvenlik yeteneklerini artırmayı amaçladığı ifade edildi. Diğer bir haberse Nijerya'dan. Savunma haberlerine odaklanan Times Aerospace, Türkiye'nin ilk atak helikopterlerini Nijerya'ya teslim ettiğini yazdı.